Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Null's Brawl'da böyle kutu açılımı yaparak karakter çıkarmaya çalışacağım. Ama hesap çok kötü gördüğünüz gibi. Sadece ama sadece 21 karakter var. Onlar da bunlar. Tek iyisi Kenji. Onu da kutudan çıkarmıştım. Şimdi böyle mega kutu, büyük kutu falan hepsini açarak önce bir star hediyelerini açalım. Star hediyelerinde hiç şanslı değilim. Ama yine de belki bir şey çıkar diye. Zaten ender ender böyle gidiyor. Yine süper ender, süper ender, ender böyle sırayla gidiyorlar. Ah, destansı. Bir sonrakinde efsanevi ya da gizemli çıkmaz ya. Yok. Bak destansıyla yükseliyor hafif ama hakkımız bitecek. Al bitti. Bir tane büyük kutu açacağım. Büyük kutudan genelde bir şey çıkmıyor zaten. Oy. Bir tane daha açalım. Yanlışlıkla bastım ama. Mega kutu açacağım. İnşallah bir şey çıkar mega kutudan. Çıkmadı. Genelde bunda 6 yazınca çıkıyor. Bunda da 11 yazıyor. Bir tane bir şey çıkacak herhalde. 8 bit çıktı arkadaşlar. Yani 11 şeyin içinde bir 8 bit çıkarsın. Hadi. Bundan 8 bit çık. Aa, 12 yazdı. Yine bir şey çıkaracak. İyi ki buna basmışım. Evet, hem de iki tane bir şey çıkaracak. Dynamike açtık öncelikle. Şimdi ne açtık? Bu ne? Gaz. Tamam, iyi. Elmas geldi bir tane de. Dynamike'la Gaz'ı açtık şimdi. İyi. Yine bir tane açtık. Yine 12 yazdı. Yine bir şey çıkacak. İki tane ya da bir tane. Evet, iki tane bir şey çıktı. Oo, Messi güzel. Penny. Penny de iyi aslında. Süper enderleri fulllemeye az kaldı. Bu sefer bir mega kutu açalım. 6 yazarsa zaten çıkacak bir şey. Kaç yazdı göremedim. 5 yazdı herhalde. Ay yanlışlıkla bastım. Olsun. Açalım bir mega kutu daha. Şimdi omega kutu açacağım. İnşallah bir şey çıkar omega kutudan. 12 12 yazar. 11 yazdı. Bir tane bir şey çıkacak sanırım. Çıkmaya da bilir. Aha çıktı. Evet. Bu ne? Oo, bayağı iyi Clanny. Bayağı iyi bence. İlk gizemli savaşçı oldu bu herhalde Clanny. Bu kötü hesaptaki. Ay hiper şarj açıyor. Hadi açalım bakalım. Jackie hiper şarj geldi. Yine mega kutu açacağım. İnşallah 6 yazar. Kaç yazdı? İyi, yazmadı o zaman 6 yani. Bir şey çıkmadıysa. Bir tane daha. Oha, 1 yazdı. Şaka gibi. Al al al. Kim alıyorsa alsın. Omega kutu açacağım. Bundan bir şey çıkıyormuş gibi hissediyorum. 11. Bir tane bir şey çıkacak. İnşallah efsanevi bir karakter çıkar.
K. Yine iyi iyi. İyi, çok az kaldı. Bak bir tane bir tane kaldı süper enderleri fulllemeye. Ondan sonra destansı, gizemli, efsanevi falan karakterler çıkaracak. Omega kutudan daha şanslıyım ben mega kutudan ya. Omega kutu daha iyi bence. Daha çok şey çıkıyor. 10 yazdı, bir şey çıkmadı. Nazar değdirdik herhalde. Maşallah. Maşallah diyelim, nazar değmesin çünkü. Sonra bir şey çıkmıyor. Bak sinirleniyorum. Çıkalım geri girelim. Ah, Cem'e bakmayın. Girdik. Uf, niye açılmıyor ya? Durun. Halledeceğim. Dur şeyini şey. Bir. Tüm. B B B B. Heh, yeniden giriyoruz Null's Brawl'a. Neden donuyorsun kardeşim? Birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü depolama alanım dolacak. 4 dakika olmuş. Bir de ödevlerim var. Yoksa annem beni gebertecek artık ödevini yap diye. Ödevlerim de 9 sayfacık bir şey yani. Zaten bir iki gün daha fazla tatil. 3 günde bitir. Heh, gelmiş hediye. Bunu bir geçelim. Bunu boş vereyim. Al. Ha, şurada bir sondaki efsanevi açacağım. Böyle karakter çıkarmaya çalışacağım. İnşallah çıkar. Basıyoruz. Evet, ne çıktı? Kostüm. Aa, bunun benim normal Brawl Stars'ımda da var. Böyle hafif star hediyeleri, krediler falan açalım. Hop, Ender. Yine kredi açalım. Şöyle. Aa, gizemli. Al işte 500 altın. Öbür normal Brawl Stars'ımda 200 200 oy. 200 güç puanı. Bunda da altın. 30 kredi iyi. Bak yine gizemli. Ben gizemlilerde hiç şanslı değilim bak, biliyor musun? Gizemlilerden bana hiçbir şey çıkmıyor. Ya altın çıkıyor ya güç puanı çıkıyor. Bunda eğer bir tane gizemli, destansı falan karakterler açtıktan sonra videoyu bitiriyorum. Çünkü depolama alanım dolacak, Allah Allah. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Yine Ender. Oo, istediğin destansı savaşçı varmış burada. Kimi açsam? Frankie'yi oynuyor. Frankie'yi açacağım.
Yine star hediyesi. Ve yine süper ender. Oo, 30 kredi. Eskiden burada 1000 kredi veriyordu. Artık vermiyor. Bir savaşçı çıksın videoyu bitireceğim zaten. Ama şu krediden çıkarsa kabul etmem. Krediden karakter çıkarsam kabul etmem. Sadece star hediyelerinden, mega kutulardan falan karakter çıkarsam videoyu bitireceğim kardeşim ya. Yemin ediyorum. Açmayacağım hemen. Yemin ediyorum bak, bir tane bile karakter çıksın bitireceğim. O mega kutudan karakter çıkıyor. Çünkü artık videom... Evet, bir tane karakter çıktı zaten. Videomuz bitiyor arkadaşlar. O ne çıktı, bu ne? Tik. Evet, süper enderleri fullledik. Tik'i kabul etmiyorum ama Tik süper ender karakter. Ben destansı, gizemli ya da efsanevi kabul ediyorum. Bir mi? Yuh. Omega kutudan da yani bir çıkmaz ya. Ah, 11. Yine bir karakter çıktı. Evet, videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Ne çıktı? Oha! Meg çıktı. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.